Lan burası galiba. Hemen Türkiye'yi arayayım. Alo kardeşim. Evet, sen neredesin ki? Konum atıyorum, gel. Bu okulu cidden becermişler. Kayıp oldun cidden, biz daha kayıt olacaktık puaha. Evet kardeşim, görüşürüz. Okul iyi gözüküyor biraz. Gezineyim, arkadaş edineyim.
Selam, arkadaş olmak ister misin?
Tabii, ben de arkadaş arıyordum.
Tamam, ben Gürcistan. Ve seni sanki tanıyorum.
Ben seni hatırlamıyorum ama tanıdıksın, ben de Azerbaycan.
Memnun oldum Azerbaycan, seni bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Gelmek ister misin?
Tamam, nerede o?
Beni takip et.
Şükür geldim be. Azerbaycan haklı lan, harbi okul baya büyük. Erken gelmişim, az kişi var zaten, kimse gelmeden Azerbaycan'ı alıp kayıt olalım.
Azerbaycan, bu Ermenistan arkadaşım.
Merhaba.
Sen kimsin ya?
Ermenistan lütfen kibar ol.
Bu kim sanki tanıyorum, sana diyorum bugün ya.
Asıl sen kimsin sen? Sanki çok bir şeysin de.
Evet elim bir git, zaten ne olduğun belli değil.
Okulun ilk günü olmadan bile kavga mı etmek istiyorsun?
Evet.
Yeter. Sakin olun.
Bu gidişle olmayacak galiba, üzgünüm Gürcistan.
Gürcistan gidelim hadi, bir dakika bile duramam burada.
Azerbaycan ne olacak?
Azerbaycan mi ben mi?
Azerbaycan kolay söylenebilir.
Her neyse, Gürcistan gel hadi.
Ami.
Ne oluyor burada? Biri Azerbaycan'a mı sataşıyor?
Evet, bir sorun mu var?
Evet, hem de çok büyük bir sorun var.
Gürcistan yam, A Turkiye K, Turkiye olsun zaten, sen yeteneklisin.
Ermenistan çok üzgünüm ama ben tarafsızım.
Y Ali olsun Gürcistan. Yeni birisin beni zaten ve ne olduğu belli olmayan arkadaşlar beni tehdit ediyor ve sen bunu mu yapacaksın?
Evet, üzgünüm, kimseyle düşman olmak istemem.
FFF sen o sonra GRZ.
Ben gidiyorum, siz iyi eğlenceler.
Sen o GRCEZ.
Sizde de demek istedin.
Olmaz bile ama siz Türkiye'siniz.
Ark iki kez Ermenistan.
Çok korktuk. Sen ne yapabilirsin ki? Sen yüzmeyi daha bilmiyorsun.
FF by git hadi gidelim.
Ben giriyorum vallahi.
Kim giriyor?
HHHH. Ben gidiyorum.
FF Sizel Uramam.
Kardeşim biraz uzattık, hadi kayıt olalım. Tamam gel kardeşim. Giderler işte yapmaya usandım hey. Hocam ne diyorsunuz?
Çocuklar sizi kayıt yapacağım ama kimliklerinizi söyleyin, gerekli.
Hocam ben Türkiye başkentim Ankara. Hocam ben de Azerbaycan başkentim Bakü.
Tamamdır çocuklar şu an kayıt yapıyorum. Hangi sınıftaydınız?
Hocam ne sınıfı?
Tamam boşverin sizi countryballs to sınıfına alıyorum.
Hemen gideceğiz.
Sen kesin Polonyansın.
İndirdim Ben Endonezya'yım.
Sen kesin Polonyansın.
Şükür kurtuldum o neydi ya. Kardeşim ben de seni bekliyordum hadi gidek.